Sevgili kovalar, hafta sonu Yay burcunda oluşan bir dolunay etkisi güzel geldi size. Ve özellikle Güneş burç değiştirdi, İkizler burcuna geçti. Biraz daha kendinizi sevmek, biraz daha bencilleşmek adına güzel bir hafta içerisindesiniz. Merkür Retrosu bitti, iş hayatınızla alakalı yeni girişimler yapacağınız bir hafta içerisindesiniz. Özellikle ikili ilişkiler için çocuklar, ikili ilişkiler, aile düzeniniz, yapacağınız iş, işle alakalı değişiklikler için, yani köklü değişimler için karar alacağınız bir hafta içerisindesiniz. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini aydınlığa çıkartabileceğiniz, net kararlara ulaşabileceğiniz, hayatınızın yönünü değiştirebileceğiniz bir hafta içerisindesiniz sevgili kovalar. E, hayatınızda birileri varsa onunla birlikte yapacağınız planlar doğrultusunda hayatınızın şeklini değiştirebilirsiniz. Hafta sonu sizin için tatil konforunda geçecek bir e, hafta sonu işaret ediyor gökyüzü. Bu da demektir ki kısa yerlere tatil yapabilirsiniz. Tatil konforunda günübirlik eğlenceler belirleyebilirsiniz kendinize. Geziler, seyahatler belirleyebilirsiniz. Ama hafta sonu çok sosyalleşeceğiniz ve doğayla zaman geçirmek için güzel bir hafta sonu. Yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinlemeyi unutmayın. Kendinize küçük bir astrolojik üçgen belirleyin ve onun içerisindeki etkileri kendi hayatınıza uyarlayın.